Arkadaşlar tak tak diyelim. Evet. <laughs> Onu çok sevmişsiniz galiba o girişi. Bir daha hep böyle gireceğim. Tak tak tak. Arkadaşlar bugün sizlere Şubat ayından bahsedeceğim. Biraz önemli noktalardan bahsedeceğim. Ee, özel spesifik noktalardan bahsedeceğim. Özellikle üç tane e, önemli pozisyonumuz var. Bu konulardan bahsedeceğim. Elimden geldiğince tabii ki söylediklerim bir astrolojik e, öngörüdür. E, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu benim kişisel fikrimdir. Astroloji tekniklerini kullanarak e, üretmiş olduğum fikirlerimdir. E, bunları da altını çizerek belirtiyorum arkadaşlar ama girmeden önce bir intro alalım hemen. Arkadaşlar evet, şimdi bugün Şubat ayında özellikle hemen şöyle bir e, sizlere kanal ayarladım. Yani bir e, ne derler sunum ayarladım. E, arkadaşlar böyle bir sahne ayarladım diyeyim. E, burada baktığımız zaman e, on bir Şubat iki bin yirmi birde bir yeni ayımız var. on bir Şubat yeni ayı arkadaşlar, şöyle kalemi de açayım. Evet, on bir Şubat yeni ayı e, Kova burcunda gerçekleşecek. Özellikle bu kadar çok fazla bütün planetlerin Kova burcunda e, oluşması, durması, konumlanması dolayısıyla bize çok fazla sosyal bir durumu e, göstermekte, sosyal bir gücü göstermekte. Aynı zamanda sosyal bir güç var burada diyebiliriz. Aynı zamanda burası beşinci ev, aynı zamanda kripto paralarla ilgili beşinci ev borsa demek. Özellikle elektronik borsa ve e, özellikle yüks-, yani yeni ay olurken terazi burcunun yükselmesi ilişkilerle de ilgili gösteriyor. Evet, aşk hayatımızla ilgili belki ama e, burada ben birazcık daha parasal konulara değineceğim. Çünkü Venüs biraz daha parayla da ilgili. Venüs Kova e, arkadaşlar, Venüs Kova elektronik paralarla ilgili olduğunu görüyoruz. Özellikle yeni ay döneminde böyle bir e, nokta görüyoruz. Venüs Jüpiter kavuşumu on iki derece, bu çok şiddetli, çok güzel, muhteşem bir açı. Bu demek oluyor ki on bir Şubat yeni ayında kripto paralarla ilgili çok ciddi yükselişler, ani gündemler oluşturabilir. Ancak Merkür'ün de burada denge bozucu halde retro pozisyonda olması, geri dönüş e, pozisyonda olması arkadaşlar bu işi biraz tadını kaçırıyor. E, dolayısıyla burada özellikle Satürn'ün Uranüs'e kareye doğru yaklaşıyor olması da işi kaçıran noktalardan bir tanesi bu yeni aydan hemen sonra. Ama yalnız bu Jüpiter-Venüs kavuşumunun düğümlerden destek aldığını görüyoruz. Yani bu demek oluyor ki gerçekten çok güçlü bir kova statüsü var orada. Tek işi bozan Merkür ve Satürn-Uranüs karesi, Merkür'ün retro pozisyonu olması. Bu yeni ay bize önemli bir çığır açacak bir döngü oluşturuyor arkadaşlar e, diyebilirim. Ancak dikkatli olmalıyız. E, burada ani yükselişler ya da ani durumlar söz konusu, iniş ve çıkışlar olabilir. Dolayısıyla kripto parada veya diğer e, borsa piyasalarında olan arkadaşlarımın bu konuyla ilgili tedbirli olması gerekiyor. Ben size hiçbir şekilde kripto paradan çıkın veya bu borsadan çıkın şu borsaya girin demiyorum. Bu anlamda diyorum ki stoplarınızı çalıştırın. Yani burada ani yükselişlere tabii ki evet diyeceksiniz ama ani düşüşlere karşı tedbirli olmanız gerekiyor. Çünkü piyasayı burada e, değerlendirecek olursak hemen akabinde gelecek olan Satürn-Uranüs karesi, yani e, çok ciddi bir e, açı olduğunu belirteyim. E, yani bu böyle her zaman olan bir açı değil. Dolayısıyla çok ciddi otoriteyle özgür, yani özellikle otoritenin teknolojiyle ilgili çok ciddi bir sıkıntısının olduğunu, özellikle borsalarla ilgili ya da bu kripto para borsası ile ilgili çok ciddi e, problemlerle karşılaşabileceğimizi gösteriyor. Tabii ki bu ani yükselişler hepimizi çok sevindirebilir bu anlamda. Herkes burada e, evet yükseldi, hadi işte daha fazla yatıralım falan gibi bir duruma doğru sevk edilebilir. E, tamam, ben burada kimsenin yatırımına karışmıyorum. İstediğinizi yapın. Ancak hemen akabinde burada arkadaşlar evet doğru ama hissettikleriniz doğru. Evet, burada baktığımız zaman Jüpiter ve Venüs'ün düğümlerden destek alıyor olması bu kova sisteminde gerçekten istikrarlı, hani güzel bir dönem geliyor. Kripto paradan gerçekten güzel para kazanabiliriz. Hani benim de bu konuyla ilgili gerçekten hani güzel araştırmalarım var. Elimden geldiğince ben de e, tüm e, bugüne kadar olmuş olan tüm yeni ay ve dolunayların e, pozisyonlarını inceliyorum. Neler yapmışlar ve yine ingress haritaları, mevsim giriş haritalarının durumlarını inceliyorum. Tüm Merkür retrolarının e, kripto paralara nasıl yansıdığını inceliyorum. Yine bugüne kadar olmuş olan tüm gezegen pozisyonlarının gökyüzünde nasıl sonuçlar e, elde ettiğiyle ilgili e, ciddi analizler peşindeyim. E, bu konuyla ilgili arkadaşlar tabii ki e, kapsamlı çalışmalarım var. Aynı zamanda e, TradingView'den yine ben de bir hesap açtım ve bu TradingView'de TradingView'in e, güzelliklerinden faydalanıyorum diyebilirim ama kendimce geliştirmiş olduğum gezegen indikatörlerine baktığımızda burada Satürn-Uranüs karesi, evet baktığımızda çok güzel olumlu pozisyonlar var. Özellikle on yedi Şubat'tan sonra gerçekten muhteşem açılar geliyor diyebilir miyiz? Astrolojik olarak diyebiliriz arkadaşlar. Ancak burada arkadaşlar ani çıkıştan sonra ani düşüşler, burada roket aşağıya gidebilir. Yani burada pozisyon almanız, yani böyle bir duruma karşı özellikle on yedi Şubat'ta e, bu riski, yani on beş, on altı, on yedi Şubat'ta bu tarz bir riske karşı hani hazırlıksız yakalanmamanızı tavsiye ediyorum. Olacak, illa olacak, mutlaka olmalı demiyorum. Ancak arkadaşlar risk var. Ben bu riski burada görerek sizleri e, uyarmak istedim. E, evet ben de kripto paraya doğru geliyorum. E, ben de yirmi bir Şubat'tan sonra kripto para ile ilgili yatırımlar e, yapacağım zaten. E, bu anlamda Merkür'ün düze geçmesini bekliyorum. Çünkü ben yeni giriş yapacağım için arkadaşlar bu yeni bir proje olduğu için benim için. Dolayısıyla Merkür Retrosu'nda böyle bir karar vermek istemiyorum. Böyle bir giriş yapmak istemiyorum. Bu tamamen benim kendi seçimimdir. yirmi bir Şubat'ta ben giriş yapacağım ve kripto paralarla ilgili e, ben de araştırmalar yapmaktayım. E, bunu da belirteyim. Benimki daha çok astrolojik finansal göstergelerin teknik analiz metotlarıyla birleştirilerek e, oradaki durumu öngörmeye çalışacağım. E, şimdi biliyorsunuz teknik analiz önemli. E, tek, bütün ekonomist arkadaşlarımız teknik analiz kullanıyorlar. Teknik analiz yöntemleri kullanıyorlar. Ancak bu teknik analizler bir çalışıyor, iki çalışmıyor arkadaşlar. Bunun sebebi özellikle kripto para borsalarında, e, çünkü piyasalar sürekli açık ve e, burada beklenmedik hamleler gelebiliyor. Yani e, paranın düşmesi gerekiyor ama düşmüyor, yükseliyor veya yükselmesi gerekiyor ama düşüyor falan gibi Burada mesela ekonomistlerin de özellikle teknik analiz, kripto parayla ilgili teknik analiz yapan arkadaşların da kafası oldukça karışık e, bu anlamda, ama astrolojiyle birleştirdiğimizde ben oradaki karışıklığı çözebiliyorum. Tabii ki birçok kişiye işbirliğine açığım. Bizimle e, iletişime geçebilirsiniz. E, kripto parayla ilgilenen arkadaşlarımız, özellikle bu tarz YouTube yayınları yapan arkadaşlarımıza da buradan duyuru olsun. Telefon numaram burada. E, tabii ki ben kripto para uzmanı değilim. Ekonomist hiç değilim arkadaşlar. E, tabii ki böyle bir işbirliği benim e, benim de işime gelir e, anlamında sizlere de daha faydalı olacak e, bilgiler veriyor olabilirim. E, burada arkadaşlar özellikle Satürn-Uranüs Karesi on yedi Şubat'ta bizi çok zorlayacak gibi duruyor. Özellikle Ay-Uranüs kavuşumunun olması e, tam da Satürn-Uranüs karesi esnasında bu halkı da ilgilendirmekte. Halkın aniden e, zor bir durumun içine doğru itildiğini görüyoruz. E, çünkü Ay halk demek ve Uranüs'ün teknolojiyle ilgili bir gündeminin e, sembolünün olduğunu da biliyorsunuz. Özellikle sekizinci ev parayla ilgili olması parasal yönde bir sıkıntı meydana getirebilir ve halk burada ciddi zarar etmiş olabilir. Çünkü bugüne kadar yaptığım teknik analizlerde, benim astrolojik olarak yapmış olduğum teknik analizlerde yeni ay ve dolunay etkilerinin e, arkadaşlar ve gökyüzünde oluşan e, karelerde ayın pozisyonu halkın bu açıdan nasıl darbe alıp almayacağıyla ilgili gündemler barındırıyor. Özellikle burada bu kare esnasında ayın Uranüs'le beraber Satürn'e kare yapmış olması, yani halkın e, da bir otoriteye karşı bir isyanını veya elektronik paralarla ilgili çok ciddi bir kaybını veya hani burada ciddi bir isyan da olabilir. Dünya çapında bazı bölgelerde deprem de olabilir. Çünkü ayın Uranüs Boğa burcunda olması, Ay Boğa, Uranüs Boğa, burada toprakta çok ciddi sarsıntılar, sarsın, sarsıcı olaylar veya parada sarsıcı olaylar gerçekleşebilir on yedi Şubat'ta öngörüyorum. Tabii ki bu coğrafi olarak hani aslında şunu da belirteyim. Bu açı esnasında Jüpiter'in e, düğümleri burada sağlama almış olması e, özellikle çok güçlü bir e, açı olduğunu da belirtiyorum. Yani şunu diyeyim. E, Satürn-Uranüs karesinin sonucunda ne olur? E, arkadaşlar hani Uranüs kazanır. Çünkü Uranüs daha dış bir gezegen. Düğümlere baktığımız zaman e, hani kripto paralar batar demiyorum. Tam tersine gelecekte kripto paralar var diyorum. Yani bu gelenekselcilikle e, hani modern e, mo, e, yani yeni dünya ile eski dünyanın e, çarpışması gibi bir durum e, bunu gibi okuyabiliriz e, arkadaşlar. Ancak burada yeni dünya çok güçlü gözüküyor. E, <laughs> yani burada yeni dünyaya biraz daha ayak uydursak bence daha iyi olur e, gibime geliyor. Tabii ki bu bir sosyal isyan, borsa çöküşü veya bir kripto parada dip yapma, ancak hemen akabinde gelecek olan güzel açılar yok mu? Var tabii ki. yirmi yedi Şubat dolunayına doğru baktığımızda arkadaşlar yirmi yedi Şubat dolunayında özellikle ayın Uranüs'ten destek alması ve e, bu tabii ki e, bu tarz açılar, özellikle dolunay esnasında oluşan bu tarz açılar E, geçmişte incelediğim kadarıyla arkadaşlar, Ay ne zaman e, Uranüs'le kontak kurup olumlu açılar yaptığında kripto paralarda güzel pozisyonlar oluşturduğunu görüyoruz. Yani ben şimdi arkadaşlar verdiğim tarihler özellikle siz yapın demiyorum. Tedbirli olun diye söylüyorum. Bazı böyle arkadaşlar hani dinlediği şeyi anlamayan e, ve anlamadığı halde böyle e, fitne düşünen arkadaşlarımız var içimizde maalesef. Hepimiz beş parmağın beşi bir olmuyor. Takipçilerim hepsi başımda taşırım ama bazıları bizi izliyor. Hani bir şey bilmiyor. Kıçında pijamalarla hayatı boyunca hiçbir şey öngörememiş. Ee, ondan sonra bize arkadaşlar e, yorumdan böyle laf giydirmeye çalışıyor. Arkadaşlar ben o kişilere tek yani o kişilere söylüyorum yani herkes üstüne alınmasın. Ya hayatım hayatında sen ne başardın be arkadaşım? Yani ne başardın? Bak beni çok iyi dinle. Tarih veriyorum, tarih. Anlatabiliyor muyum? Sen ta, yani daha tarih gelmemiş bana hesap soruyorsun. Aklınızı biraz zorlayın yani beni anlamaya çalışan, ben size gayet Türkçe bir yayın yapmaktayım. Ee, ya da izleme kardeşim bize. İzleme. Döndüğümüz zaman ayın Uranüs'le gerçekten çok güzel bir kontağını görüyoruz. Bu kripto para borsalarında yine beşinci evde ayın olduğunu görüyoruz ve bu yine borsa olarak e, yükseltici pozisyonlar e, oluşturabilir gibi duruyor. Değerlendirilebilir. Ee, burada arkadaşlar e, özellikle dediğim gibi e, elektrik kesintileri on yedi Şubat iki bin yirmi bir, on beş, on altı, on yedi Şubat'ta özellikle inşallah, yani inşallah bu bir elektrik kesintisi değildir. Çünkü eğer bu bir elektrik kesintisi ise semi Allahu limen hamide, yani o dakikadan sonra e, yapabileceğimiz bir şey yok. Tabii ki bu ne kadar uzun bir süre olur onları ben bilemem. Yalnız burada Satürn Uranüs karesi demek teknolojiyle ilgili çok ciddi bir sıkıntının olduğunu ya da piyasada çok ciddi hacklemeler ya da elektronik parayla otoritenin kavgası. Tabii ki bu kavga esnasında biz halk e, yani perişan olabiliriz. Yani bunlar kavga ederken olan bize olabilir. Yani bu noktada sizin stop limitli çalışmanızı, yani kripto para borsalarında stop limit göstermenizi, e, özellikle ani düşüşlere karşı tedbirli olmanızı tavsiye ediyorum. Yani bu şey gibi arkadaşlar, ben meteoroloji, yani ben diyorum ki yağmur yağabilir, şemsiyenizi alın. Ha yağmazsa sen işini kış tut, yaz tutar çıkarsa bahtına. Bu anlamda böyle bir riskli pozisyonda mutlaka bir şey olacaktır. Ee, arkadaşlar bunu sizlere ulaştırmak istedim. Çünkü takipçilerimi seviyorum. İnsanlara karşı faydalı bir şeyler yapmak istiyorum. Bu e, kare bu tarz bir olasılık ortaya koyma ihtimali çok yüksek. Özellikle ayın orada e, kare esnasında dediğim gibi ayın Uranüs'le birlikte olması ve e, yani bu halkı da temsil etmekte ve çok ciddi bir çetrefilli bulmacanın içinde halkın burada telef olmasıyla ilgili e, bir durumu da söz konusu olabilir. Parasal yönde zarar etmemeniz için e, bu yayını yapıyorum arkadaşlar. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Sizleri sevdiğim için astrolojik olarak e, elimdeki donelerle ve teknik analiz yöntemleri konusunda yeni öğrendiğim bilgilerle birleştirerek böyle bir e, sizlere kompozit bir e, sunum yapmaya çalıştım. E, arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Ha, bu arada deprem olasılığı konusunda e, özellikle öngörürsek, ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar.
on yedi Şubat'tan hemen sonra, sekiz gün sonra, çünkü Güneş'in burada pozisyonu itibarıyla Uranüs'e doğru kontak kurduğunu görüyoruz. Olumlu açıda kontak kurduğunu görüyoruz. Dolayısıyla yani Satürn-Uranüs karesinin hemen akabinde e, bakın e, kontak e, olumlu gerçekleşiyor. Yani bu e, yani bittik gittik değil arkadaşlar. Bu güzel bir açı ama maalesef Merkür Retro olması biraz problemli e, olduğunu e, gösteriyor. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Bakın burada Güneş arkadaşlar Balık burcundan Uranüs'e kontak kurduğunu görüyoruz. Ee, Uranüs'e kontak kurduğunu görüyoruz. Yani yirmi beş Şubat'tan sonra gerçekten hani bu sorunların e, birazcık da hani sorunlar devam ediyor ama en azından sorunların çıkış yollarının bulabileceğimizi e, ve piyasaların biraz daha e, olumlu e, tepkiler verdiğini e, burada e, görüyoruz. Bu tabii ki bir e, deprem olasılığı meydana getirebilir mi? Yani açı esnasında olabilir arkadaşlar. on yedi Şubat'ta bazı yer sarsıntıları da meydana gelebilir. Bu özellikle hangi coğrafyayı ilgilendiriyor? O konuyla da ilgili sizlere bilgi vereyim. Satürn-Uranüs karesinin coğrafi olarak hangi bölgeyi etkilediğini biraz incelersek arkadaşlar, etkinin tamamen Amerika üzerine daha çok, bir dakika göstereyim hemen. Arkadaşlar bu bölge üzerinde yani daha çok etkili olacağını görüyoruz. Türkiye bu anlamda kapsam dışı ama tabii ki e, Ay e, komple Ay Uranüs kavuşumu, özellikle e, Satürn burada, yani özellikle etkileşimin dünyanın daha çok bu bölgesinde olacağını, yani bu bölgelerde elektrik kesintileri, problemlerle karşılaşabileceğini veya e, kripto para borsaları ile ilgili veya depremler veya problemler meydana getir, teknolojik sorunlar meydana getirebileceğini burada e, öngörebiliriz arkadaşlar. Sizlere elimden geldiğince e, detaylardan bahsetmeye çalıştım Şubat ayı ile ilgili. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olun, like atın, yorumlarla bizi destekleyin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.